Buna bakalım. Burada hemen lambda kare eksi dört yaparsanız lambda artı dört lambda'nın karesi eksi dört geleceğine göre lambda bir iki artı eksi iki i gelir değil mi? dördün ikiye iki i gelir. Tamam. Homojen kısım kosinüs iki x artı sinüs iki x C iki ve C bir'dir. Ya da şöyle yazayım. Şurası sıfır değil. Kaç, ne dedik biz oraya? Sinüs iki x dedik. Sinüs iki x C bir çarpı kosinüs iki x artı C iki çarpı sinüs iki x. Şimdi şöyle bir çakışma durumu var. Dolayısıyla özel çözüme çakışma olmaması için x'i koyduk. Sonra a çarpı kosinüs iki x artı b çarpı sinüs iki x dedik. İlk türevini almakla başlıyorum. Bu türev alırken isterseniz şöyle kolay bir iş yapalım. Buraya e diyeyim. Birincinin türevi bir e. İkincinin türevi e üssü çarpı x. İkincinin türevini alırsak e üssü e üssü üssü x artı e üssü çarpı bir. Bu çıktı. Şimdi yani sonuçta e üssü üssü x artı iki e üssü yaptı. Şimdi benim dört y'ye ihtiyacım var. Aradığım şey dört y. dört x'e toplam. Benim aradığım şurası. E üssü üssü çarpı x artı iki e üssü artı dört x e. Ben burayı bulursam benim işim bu terim çünkü şeye eşitmiş. Sinüs iki x'e eşit. Ben burayı bitirirsem soru biter. Bulursam soru biter. Tamam.
E eşittir A çarpı kosinüs iki x artı B çarpı sinüs iki x. Şimdi ilk türev almakla başlıyorum. E üssü eşittir A üssü kosinüs iki x eksi iki çarpı sinüs iki x çarpı A artı B üssü çarpı kosinüs iki x artı B çarpı sinüs iki x artı B çarpı kosinüs iki x. Kosinüs iki x parantezine alıyorum. A üssü çarpı iki artı iki b artı sinüs iki x çarpı b üssü eksi iki a. Şuraya da lambda diyeyim. Şuraya da omega diyeyim. E'nin de ikinci türevi benim için lambda üssü çarpı kosinüs iki x eksi iki çarpı sinüs iki x lambda artı e, o lambda çarpı sinüs iki x artı lambda çarpı kosinüs iki x çarpı iki. Kosinüs iki x parantezini alıyorum. Lambda eksi lambda artı iki omega artı sinüs iki x parantezini alıyorum. E, omega eksi iki lambda. Tık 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 birebir uyuştu. Harika. Aradığım şey ne? Önce şu olayları bitirelim de. Lambda neydi? Lambda eşittir A üssü artı iki B. Şimdi ya da şöyle yapalım, dur. Biz ne arıyoruz ona bakalım. E üssü üssü x arıyoruz. Ciddi. E üssü üssü x iki x artı, bir dakika. Bunu aradık. Bunu da aradık. Şurayı hiç kapatmadık. Yani benim şu iki terim nereye ait olduğunu biliyorum. Bu ne ya? Aradığım şey şu. üç terimli. E üssü x artı iki. Benimle kafa bulmuyor değil mi? Aynen bulmuyor seninle kafa. E üssü x artı iki e üssü dört x e'yi arıyor. Şimdi e üssü x tamam. Bu kolay.
X dediğim şey kosinüs iki x x çarpı lambda iki L çarpı x sinüs iki x. Bunu niye böyle yazdım hakkında hiçbir fikrim yok. iki e üssü. E üssünü iki ile çarpmamız lazım. iki e üssü iki lambda artı sinüs iki x iki omega. Sonra dört x e'yi arıyorum. dört x e dört x e çarpı kosinüs iki x dört x e çarpı b sinüs iki x. Sonra bunları topluyorum. Yani kosinüs iki x parantezinde dört x e a iki lambda artı x lambda artı iki omega x artı sinüs iki x parantezinde de dört x e b iki omega artı x türev eksi eksi iki lambda x. Buradan bu da sinüs iki x eşit olacakmış. Hmm. Hmm. dört x'e. Şimdi acı işler. E'nin ne olduğunu biliyoruz. Değil mi? A çarpı kosinüs iki x artı B üssü artı sinüs iki x. E'de vallahi hiçbir çaremiz yok. Ama şunu biliyorum. Burası sıfır. dört x A diyelim. Nasıl dört x E A formunu aldı? Onu anlamadım. Karambole gittik.
Aa, tabii. Efendim şöyle bir problem oldu. E yok burada. dört x a, E'ler yok. Çarpı A çarpı B. Bunlar düzeldi. Ben de diyorum A'lar ne alaka? A'lar orijinal yazımı. Şimdi dört x a artı iki lambda. Lambda yerine bir şeyler yazmamız lazım. Ya da isterseniz şöyle yapalım. Yazayım ben de. Ya da şöyle yapayım. Lambda parantezinde x artı iki. iki omega x eşittir sıfır. Şimdi lambda lazım ve omega lazım. Lambda bizim için A'nın ikinci türevi yoktur çünkü sabit katsayı iki b'dir. Omega'yı bulalım. B'nin ikinci türevi yoktur. Eksi iki a'dır. Yani dört x a artı lambda yerine iki b yazacağım. Omega yerine de eksi dört x a yazacağım. Eşittir sıfır. Bunlar gitti. iki b çarpı x artı iki eşittir sıfır. Ya burada x sıfır olacak ki öyle bir şey yok. B sıfır olacak ya da. Buna bakacağız. dört x b artı iki omega. Omega yerine eksi dört a yazıyorum. dört x b artı x omega'nın türevi mi? Var, what do you think about? Omega'nın türevi değildir. Şimdi sallama. <laughs> O nasıl bir cümle? Sen şimdi salladın ama. Uydurdun. Ama böyle uydurma olmaz. Vallahi doğruyu söylüyor. Hak, hukuk. Vuku buldu. Şimdi omega'nın türevi diyorsa bu bu sıfır zaten. Çünkü artık bir şey kalmadı. Bak omega'nın türevini al. Sabit sayının türevi sıfırdır. Hiçbir şey kalmaz. O zaman biz şuna döneriz. Burada kosinüslü terimlerde hata yapmışızdır.
Tabii be. Kal. Kesinlikle çok haklısın. Hiç bu kadar hayatında haklı olamamıştın. Kesinlikle uyandın. Yani şurada lambda üssü. E lambda üssü dediğimiz şey de tabii sıfır. Lambda iki b'de. Burada aslında yazdığımız şey Karabaş uyanıyor. Karabaş uyanmak üzere. Karabaş büyük oyunu çözecek. Aslında burada dediğimiz ifadede de burası da bu. Dolayısıyla Karabaş gidiyor. Karabaş uçuyor. Karabaş. Ve burası da evet Karabaş. Kesinlikle çok haklısın Karabaş. Karabaş büyük uyanışı gerçekleştiriyor. Deplasmana gidiyor. Karabaş çöktü. Tüh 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 tüh. Karabaş o nasıl çökmek? Yani aslında burası sıfır. Burası yok. O zaman burası iş değişti. iki lambda demek de dört b demek. dört b eşittir sıfır yani. Tamam. B sıfır. Bulduk. B'li terimleri direkt gördüğümüz sıfır. Dolayısıyla B'li terim olduğu için sıfır. iki omega kalıyor geriye. Yani iki omega demek eksi dört a demek. Gol geliyor. Gol geliyor. Eksi bir bölü dört. Bravo. Doğru. Hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Yalan. Mutlu oldum. Yalan. Olur oldum tabii yani. Yalan değil de bu değişik bir biçim. Dürüstlük seviyesi. Peki. Yalandır. <laughs> Tabii ki mutlu olur. Şimdi x çarpı Burası da kosinüs iki x yapar değil mi? Kosinüs çözdük galiba. What are you doing? Kosinüsü çözmedik. A neyin katsayısıydı? Vallahi kosinüslüymüş. Yani sonuç kosinüslü çıkmış. Biz sinüsü çözdük ama sonuç kosinüslü çıktı. Doğrulama yöntemi nasıl yaptığımızı biliyoruz. Doğrulama yöntemi yapmak için ne yapıyoruz? Olan şeyleri yerine yazıp doğrulayıp bitiriyoruz. Ama biz bitirdik. Harmonik durumlamayı da bitirdik. Ve herkese bol şans.